<laughs> Niye gülüyorsun oğlum gıcık gıcık? Atlayacağım geleceğim oraya. Mekan basmaya geleceğim ha.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu ne olacak?
Her zamanki gibi kulelerin canını indirme.
<laughs> Aynen arkadaşlar, kulelerin canını indirme challenge yapacağız.
<laughs>
Bugün Barış abiyle hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Her zaman bu kanalda olmanın büyük gururunu taşıyarak ben yine buradayım. <laughs>
Evet. Çok istiyordunuz böyle kulelerin canını düşürme challenge gelmesini. Ben de Barış abiyle yapayım dedim bu sefer. Abi ne düşünüyorsun?
Daha ne olsun?
Ne düşünüyorsun bu şey?
Valla daha ne olsun diyorum. Adam size challenge yapıyor. Sizi güldürüyor, eğlendiriyor. Bir de oyun oynuyor.
Aynen.
Bitti. Her şey tamam.
Çok güzel challenge ya.
Mükemmel.
Ne düşünüyorsun bu challenge hakkında?
Ya bu challenge'ı ben kendi kanalımda yapmaya çalıştım. Beceremedim. <laughs> Seninki kadar olmadı ama burada da çok iddialı değilim açıkçası. İlk defa yani ciddi ciddi oynayacağım. Bakalım. Gerçi ciddi ciddi oynasam da çok bir şeyin değişeceğini sen de biliyorsun ama <laughs> umutluyum ya.
Aynen. <laughs> Bu biraz şans olay ya. Bu biraz şans olayı.
Umutluyum. Evet, biraz şans olayı.
Aynen. Arkadaşlar Barış abinin kanalına gitmeyi unutmayın. Hemen açıklama kısmından da sağdaki kartlara koyacağım. Mutlaka gidin bakın. Şiddetle tavsiye ediyorum. Abi yollayayım.
Evet. Tamam, yolla hemen başlayalım.
Nerede o? Burada oynayalım. Yolladım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Go! İyiyim şu anda.
Go go go. Messi ile oynuyoruz arkadaşlar. Dün bildiğiniz gibi Juventus biraz şey yaptı Barcelona'yı. 3-0.
<laughs>
Bakalım ben ne yapacağım.
Vallahi ben kesin bir tane kazanırım diye düşünüyorum ya. Planlarımı öyle kuruyorum. Yani çok büyük düşünmüyorum.
Bakacağız.
Bir tane kazansam bana yeter.
Ben klasik başlangıcımı yaptım yine.
<laughs> Ayna çıkmadı bende. Çıksa ben de öyle bir şey yapacaktım. Çok hoşuma gidiyor. Dur bakalım.
Ya şu abi bir dakika yine ne kadar zulüm, tamam mı bu challenge? Bir dakikadan sonra zevki çıkıyor. Ya bu kadar he ya.
Ya işte iki kat iksir olsa direkt çok iyi olacak.
Zorlu oluyor bu şekilde ya. Çok yavaş ilerliyor. Kaplumbağa gibi anasını satayım.
Şu etkiden vardı ya, iki kat iksir mücadelesi. O zaman olsa mesela.
Aynen. Aynen. Mükemmel oturacak da.
<laughs> Ben en çok senin bunu Erkan abiyle yaptığın maçı beğeniyorum.
Olmuyor.
Cidden bitirememeniz, sonucunun gelmemesi.
Hı hı. O çok iyiydi ya. Ya hayır, bir de şöyle bir mevzu var. Adam kendi ağzıyla dedi ki bak şimdi ana taca vurabilirim ben dedi, tamam mı? Yani düşürtebilirim tamamen dedi. Baktım 3 taç aldı. Hemen bir dakika sonra. Yani adam önden söyledi, hani göster dedi ki bak yapacağım.
Kardeşim amaç kazanmak değil mi yani? Ben de şu an kazanmayı da hedefliyorum.
<laughs>
3 taş da alınabilir.
Tamam, ondan sonra da bu şekilde dönderdi laf işte.
<laughs> Ama şu an çok şey gidiyorum ben ya.
<laughs>
Atıyorum öyle random. Açılanı.
Ya başla öyle, başta öyle ya. Sonradan sona doğru çirkeflikler başlıyor.
Plan program yapacağız diyorsun yani.
Aynen, dur daha ne yaptın? Bir dakikanın altına insin. O zaman başlıyoruz. O zaman.
O zaman şunu şuraya atsam. Ayna yok. Şunu buraya atayım. Aynasını. <clears throat> Çok hain planlarım var.
Burada hainlik bir dakikadan sonra başlıyor lütfen. Şimdi değil, daha 10 saniyemiz var.
Şu an
Hainliğe daha var. Az kaldı. Dayan.
ya ben böyle bir ara şey düşündüm acaba. Bir tane büyü almasam da iksir toplayıcı alıp aynalasam filan. <laughs> Yani öyle şeyler de yapılabilir aslında.
<laughs> Ya yok, bunun olayı tamamen büyü işte.
Aynen. Şimdi şuraya bir yere bir çarpma atalım.
Evet, yavaştan kritik döneme giriyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ondan yıldırımlıya yıldırımlıya düştü ya. Şöyle yapsam 402 diyorsun. Peki şunu şöyle yapalım. Ardından da şunu yapalım. Fena değil. Fena değil. 485. Şunu bir şöyle atayım. Çarpmayı şuraya at bir Rıza Baba. Kaç vuruyor? 346 diyorsun. Bu kaç vuruyor? 70. Yok öyle olmaz. Şunu şöyle atacağız. Barış abi konuşsana.
Konuşamıyorum. Çok odaklandım. Şu anda kimseyle konuşamam. Şu an çok kırılganım.
Hayattaki şansımı seveyim.
Dur. Dur. Çok çok gerginim şu anda. Ya bu çok vuruyor ya. 96.
250 o vuruyor. 110 kalıyor.
Hasli.
Dur. Bir şeyler yapacağız dur.
Vallahi. Çok sıkıntıya girdim çok. Bu nasıl kaç vuruyor ya? 64. 64'ü buraya koysam. Bak bir ok atsam patlıyorum. Ne kadar kötü.
<clears throat>
Çok talihsiz bir an. Benim açımdan ve tüm YouTube camiası açısından şu anda tomruk atsam sıfır kalıyor. İğrenç bir durum.
Kaç vuruyordu? 98. Şu kaç vuruyor? 106. Şunu şöyle yapsak en şekilde bu şekilde oluyor.
Aa.
En şekilde bu şekilde. Mükemmel cümlelerimi yine konuşturuyorum.
Evet, ben de kanalımda kesinlikle kullanmayı düşünüyorum bu cümleyi. Telifini verirsen mutlu olurum.
<laughs> En şekilde bu şekilde.
Evet. Evet, hiç şansım yok ya şu anda sana karşı. Öyle düşünüyorum.
Bakacağız.
Maçı aldın gibi düşünüyorum.
173 diyorsun. Bu kaç vuruyordu? 98. Bu 64. Hadi bir risk attım ama.
<laughs> Kazandı.
109.
Kazanacaksın ya. Çok bariz kazanacaksın gibi geliyor. Yine de ben elimden geleni yapacağım.
Süre de bitiyor ama.
Ah.
Woohoo! Come on. <laughs>
Ah. Evet. Her zamanki Erdem her zamanki gibi kazandı diye düşünüyorum. Tebrik ederim. Çok bravo. Şu an insan kanalına gelmiş arkadaşını yener mi ya?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ne alet gelsin ya.
<laughs> Dur şimdi dur. Şunu yaptığımız zaman kaç vuracak bu?
Ya bir de böyle acı çekiyorum şimdi.
107.
Bitirsene oyunu, kazansana. Bir de bekliyorum böyle <laughs> diye. Yapacak hiçbir şey yok.
Bir dakika. İki kuleyi ben aldım zaten.
Evet.
Toplam kaç ediyor? Şimdi senin toplam 15, 25, 27, 26 daha 47.
Matematikten özel ders. Şimdi 48 ve 15 daha 63 eder.
<laughs> Dur.
Sen her türlü yendin. <laughs>
Evet ben yendim. Ve 3 tacımı, 3 yıldızımı da alırım.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar biliyorsunuz yeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani bu konuda biliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Erdemciğim. Çok güzel yendin. Benim kanala da beklerim.
<laughs>
Şimdi burada ellemiyorum seni. Karışmıyorum. Remake.
Yolluyorum yolluyorum.
Yolla.
Bakın bir şans daha veriyorum arkadaşlar. Yani biliyorum tamam yeneceğim yine ama bak kesin yeniliyorum, izleyin kesin.
Bak fazla özgüven yapıyorsun. Bir vurarsam taçına hiç hiç. Şimdi abi bu ben şeyi de roketi çok kullanmadım galiba. Ondan kaybetmiş olabilir miyim ya?
Bilmem.
Bence ondan kaybettim. Roketi çok hiç kullanmadım.
Ben biliyorsun ben bu işten hiç anlamam. Ben bilmiyorum o yüzden. Peki.
Roketi kullanmadım ben, ondan kaybettim. Çok eminim.
Tabii ki.
<laughs> Ya şu bahanelere başvuruyorum. Ben nasıl bu hale geldim?
<laughs> Ağlayacaksan kapatayım hemen.
<laughs> Kapatalım.
Videoyu şu an durdururum yani. Videoyu durdururum hemen.
Kapatalım.
Hemen durdururum videoyu yani hiç yapmam.
Vallahi var ya, ağlamamak elden değil ama ya. Çok bariz bir şekilde kaybettim az önce.
Abi bir dakika, Illuminati oyunları dönüyor. Bak. Ha dönmüyor tamam.
Nasıl Illuminati?
Tamam dönmüyor tamam. Ben bir an iftira attım Illuminati. Bütün Illuminati çalışanlarına kusura bakmayın diyorum buradan. Bir an şey yaptım da zehri ben aynı aldığımı unuttum. Eşit hasar vermediğini fark ettim. Hep kendi şeylerim bunlar. Hatalar.
Ya kardeşim benim. Olur öyle şeyler, boş ver. Boş ver, takma.
Tabii ki. Tabii ki.
Ben şimdi bu oku var ya. Oku.
Tövbe estağfurullah. O nasıl bir giriş? O öyle cümleye girilir mi? Ben şimdi bu oku var ya. <laughs> Öyle bir cümle girişiydi.
<laughs> Lan.
Kavgaya sebebiyet.
Ben şu anda sen benim neler yaşadığımı bilemezsin.
Ben bu oku şimdi var ya. <laughs> Ya bu bildirimler niye susmuyor arkadaş?
Ya hiç sorma. Ben de kapatmadım hiç bildirimleri. Ama gelsin ya, bildirim iyidir. Yalnızlıkların içinde kalmamak üzere bize bildirim gönderir misiniz?
<laughs> Anneni keseyim, tablet düşüyordu az daha.
Aha. Yeni aldı tablet gidecekti ya adamın.
<laughs> Ya şu
Nazarı değenin gözü çıksın.
kılıfa uyuz oluyorum. Anne ah bak bir daha düştü. Bak ses, buna hep sesle kayıt mayıt durmasın da aman Allah'ım.
Aman tanrım. Dursun dursun, kayıt dursun, bir daha başlarım.
Aman tanrım.
Bir şey olmaz, dursun.
<laughs> Facecam'siz yayınlarım, yine yayınlarım bunu yemin ediyorum.
Sıfırdan. <laughs>
Bir dakika, biz buna ceza koymadık. Cezamız neydi?
Ben de burada bir tane sarı gül var. İstiyorsan bunu yiyebilirim.
Sarı gülü yiyeceksin.
Evet.
Adam 1447'ye 1447 bak görüyorsunuz mu işte ben bunları hep planlayarak.
Hep hep.
Sargül yiyeceğim, yiyebilirim dedi abi adam. Ne yapayım ben?
Ya ben her şeyi yiyebilirim de sarıgülü böyle bir daha güzel. Yiyebilirim gibime geliyor. Yani bir yemeye de bilirim. Şimdi Barış yerim dedin, niye yiyemedin diye bir tepki gelirse ben bunun altından kalkamam. Türk halkı beni sindiremez. Aha.
Seni mümkün değil sindirmek de.
<laughs> Bak kırıcı oluyorsun.
<laughs>
Kanalına geliyorum. İkidir aynı şeyi yapıyorsun bana. Şişman şakası yapılacaksa haberim olsun burada benim.
Ya. Ama şimdi yol hazırlanıyor bana karşı, ben dayanamıyorum biliyorsun.
Tabi. Tabi.
Bu maç yalnız gidici benim adıma da bakalım hayırlısı. Ben onu oraya atarsam biterim. Şu an biraz sallamasyon atıyorum da bunu. 181.
Eskiden daha kolaydı bu zehri hesaplaması. Şimdi çok zor sürüyor.
Abi 250 vuruyor ya galiba. Yani toplamda.
Şimdi ben yok aynalısını hesaplamaya çalışıyorum. <laughs> Sıkıntı.
Ah, o zaman onu boş ver, onu boş ver, onu şey yapma hiç.
Hiç kullanma diyorsun ha.
Vallahi onu hiç şey yapma.
Risk alıp kullanasım var çok fena.
90. Ben de şu anda bir risk aldım ama dur bakalım.
Şunu atacağım ya.
83. Şöyle yapsam aynalayınca astroloji be. Bura çok yüksek kaldı.
<clears throat>
Ne yapabiliriz? 179. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Süre de bir yandan gidiyor ha.
Vallahi süreyi kaçıracağız gibi geliyorum. Ben bu tarafı hallettim. Şimdi oklar, oklar, moklar. Evet. Sıkıntı is coming. <laughs> Sıkıntı is coming ne ya? Oğlum bu fazla vurmasın.
Abi.
240. 240 yok ya. Oku deneyeceğim baba. Oku deneyeceğim.
Abi 13 13 13 bütün uğursuz rakamlar bir araya geldi. Anasını keseyim, bu nedir ya?
Ya senin işte Barış Pıra'nın adaleti bütün dünyada.
Bu neymiş ya?
Şimdi
Adamın ahı tuttu ya resmen.
evet 64.
Tek çarem bu. Başka bir çarem yok ki oraya. Başka bir şey atılmaz yani. 64 64 daha 100. Aha, yöntem buldum. Şu an bir aydınlandım.
Tebrik ederim seni. Lan sakın gidip kuleye falan vurma. Tomruk. Ah, bir korku sardı.
Woohoo! Son anda bir kurtardım ama.
O zaman come on.
Abi şu anda sen ana tacı birden aşağıya geçirtmen lazım.
Ah.
O da imkansız olduğuna göre kazandım demektir.
<laughs> Ya. Ya bu kadar olmaz. Bu sefer çok iyi oynamıştım. Ne olursun remake. Bunu yayınlamayalım. Şu an yayınlamayın. Kestik.
Ya çok iyi oynamıştım ama bu sefer.
Bir dakika, kötü gülüşü atıyorum. <laughs> Ah yeter.
<laughs>
Daha fazla kötülüğe gelemeyeceğim.
Ya bu kadar olmaz ya. Tamam al al ya. Al al. Al.
<laughs>
Yani bu kadar acı bir kayıp, bu kadar acı bir kaybı hak etmedim. Hak etmedim.
Abi bak oradaki gibi ağladın az önce yaptım ya, ağladım aynı şey.
Ya bak ağlama filan yok. Bir daha atalım, ben kazanmazsam gerçekten kimse kanalıma abone olmasın. Bak.
Tamam hadi. Arkadaşlar duydunuz. Abone olanlar da abonelikten çıkıyor kazanamazsa.
Ben bu utançla daha fazla kimsenin yüzüne bakamayacağım için bundan sonrasına güneş gözlüğüyle devam ediyorum.
Tipi hayal edebiliyorum arkadaşlar şu an. Tipi hayatı felç etti.
Şu anda karizmatik bakışlar attım webcam'e.
Öyle bir hayal vardı ya, şey haber vardı ya abi, tipi hayatı felç etti diye.
Erdem. <laughs>
<laughs> O haber aklıma geldi de bir an.
Bak artık ben kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı Erdem. Bu maçı da kaybedersem gerçekten Clash Royale camiası adına ne kadar gereksiz bir kanal olduğumu bir kere daha kanıtlarsam.
<laughs> Anlaşmamız şu şekildeydi arkadaşlar. Eğer kazanırsa bu maçı abone olmaya gidiyorsunuz. Tamam mı? Eğer yenilirse abone olanlar da abonelikten çıkıyor.
Aha!
Kabul?
Maçtan sonra kabul mü değil mi cevap verebilir miyim?
Hayır. Şimdi kabul edeceğim abi.
Kabul lan. Come on!
Aha ve Barış Bra 2000 abone kaybetti.
<laughs> 2000 abone kaybetti.
<laughs>
Du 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 dum. Ana haber bültenine çıkıyormuşum. Erdem Halit Cengiz beni bitirdi. Çıkarım valla.
Bakacağız.
Dur.
Salayım mı arkadaşlar, ne yapayım, yazık.
Şimdi
Ben üzülürüm ama öyle bir şey olursa.
en azından oyun ekranında benim ekranımın gözükmemesi hoşuma gitti. Bir de böyle ilgisini çeker diye izleyenlerin yüksek kupalı hesapla geldim. <laughs> Belki sağlam bir şey sanırlar, lan bu adam oynamayı biliyor acaba diye mi gelirler diye düşündüm. Ama öyle zaten. Zaten öyle.
Kuzenin hesabını alıp gelmiş.
Aa, alakası bile yok.
<laughs> Öyle.
Arkadaşım bir kere.
<laughs> Kuzenim yazmış falan.
<laughs> Kuzenim yazmış.
Evet, bir dakikaya 10 saniye artık gel ya. Seni beklediğim gibi sevgilimi beklemedim. Yemin ediyorum bir dakika gel ya.
Sevgilin var mı Erdem?
Hayır.
Bunu burada niye açıkladın o zaman?
İşte bekledim. Öyle bekledim.
<laughs>
O kadar bekledim düşün.
Yani o kadar olmasını beklediğim kadar bekledim diyorsun.
<laughs> Aynen gelmesini o kadar bekledim yani.
Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin.
Ah!
<laughs>
İçimi dağladın. Bugün de senin için yakalım.
Abi şu sıkıntılı noktaya ben girdim yine ya.
<laughs> Kötü gülüşü atacağım.
Aklımda bir şey var. Aklımda bir şey var, onu yapacağım.
Tövbest.
Bu sefer hiç affım yok.
Not yenildi.
<laughs> Not yenildi. Bak böyle cümleler kurup psikolojik olarak beni küçültmeye çalışma. Lütfen.
Niye şey diyorsun ki, ben onu hedefliyordum bir saat. <laughs> Şimdi şöyle bir gel.
Aa. Şimdi 200 şimdi şöyle yapacağım ya. Değişik bir şeyler deniyorum. Fantaziye yakınım şu anda. Arabesk fantazi. Dur. Çarpmayı şöyle atacağım. <laughs> Niye gülüyorsun oğlum gıcık gıcık? Atlayacağım geleceğim oraya. Mekan basmaya geleceğim ha. Dur.
Sol ana taca bir bakar mısın lütfen?
<laughs>
<laughs>
Allah'ım şans da vermiyor. Kaybedeceğim yine. Komplo bunlar, komplo.
Kötü gülüşü atıyor. <laughs>
Ya ben ne yapacağım? 75, 100, 240, 240,
Tükürüyor falan.
8, 240, 3, 3, 24. Bir şansım kaldı.
Şansa bak ya.
Onu deneyeceğim. Olmazsa da artık Alt F4 çekip çıkarız be kardeş. Şimdi evet. Evet,
Abi süre de azalıyor, haberin olsun da.
vicdansız gibi saldırıyorsun sen de. Vicdansız gibi. Aynı vicdan.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben oyunumu oynuyorum. Ben farklı bir şey yapmıyorum. Oyunu birlikte...
Beyler Erdem Halit Cengiz Illuminati'dir. Ben size söyleyeyim. Bu kadar pro oynayamaz.
<laughs>
Kesinlikle Illuminati olduğunu düşünüyorum.
Sırlarım var arkadaşlar. Her kimsenin bilmediği.
Sırları var. Sırları hiç iyi değil. Şey yapayım mı ben? İnternetin <laughs> fişini çekeyim mi? İnternetin fişini kemiresim geldi şu anda.
Ya abi bak, sol kule 105 can. Tom Room'un aynalısı 106 vuruyor ya.
Ah! Kıyamam. Ah! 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 Dedim ki şerefimle o biri gördüm ya. O biri gördüm ya orada. Hayattan soğudum o an.
<laughs> Vallahi abi.
Şu anda evet kazandın. Herkes abonelikten çıkabilir. Ben kalkıyorum.
Arkadaşlar bir anlaşmamız vardı biliyorsunuz.
Evet.
Yenildiği için Barış abinin kanalından abonelikten çıkıyorsunuz. Ben de en başta ben çıkacağım zaten hemen videodan sonra.
Evet.
Bunu yapın. Bunları hep yapın. Bir şakası bir yana.
Kesinlikle yapın. Ben şu anda hiç mutlu değilim.
Şakası bir yana harbi yapın bak. Hani <laughs> Ya abi teşekkür ediyorum geldiğin için.
Yapmayın lan. Abi her zaman her zaman gelmek istiyorum. Gerçekten çok mutlu oldum ama ciddi anlamda daha çok iyisin bunda. <laughs> Yani bunda iyisin.
Eyvallah.
Bak birebir maç atarız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gerçi birebir maç attığımızda da yenmiştin beni. Ama bunda daha iyisin.
Arkadaşlar eski defterleri açtırıyor, zorla beni konuşturacak burada yani.
Ya ben bilerek kaybettim şimdi ya şey olmasın diye.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam misafir arkadaşlar. Normalde benim yemem lazım ama misafir yeniliyor. Nasıl oluyorsa. Tamam neyse, uzatmayacağım fazla bu konuyu.
Uzat da uzat, daha da rencide olayım, uzat.
<laughs> Barış abinin kanalına gitmeyi unutmayın arkadaşlar.
Uzat.
Şakası bir yana abone olmayı unutmayın kesinlikle. Öneriyorum şiddetle. Videoyu beğenmeyi unutmayın kesinlikle. Barış Bra'nın kanalına dediğim gibi gidebilirsiniz. Abi var mı söylemek istediğim şey?
Yok, söylemek istedim hiçbir şey yok. Şu anda çok rahatım. Her şeyi söyledim.
Peki öyle olsun.
Şu an çok iyiyim ya.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda ve bölümlerimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.